Lan! Lan Ahmet Hoca sıkıştı. Sana dalga veriyorum aşağıya doğru kanka, hissediyor musun bak?
Ben de sana
<laughs> Saldı beni hocam. Ahmet Hoca biraz yaşlanmış kanka, dalgası biraz şey.
Sertleşme problem.
Problem yaşıyor.
Çiçeklerime top geliyor ya. Oynaman burada top.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Harun var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Bugün Sports Friends adında bir garip oyun oynayacağız. İki kişilik ve tek konsoldan oynanıyor oyun. Evet.
Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz.
Bakalım deneyeceğiz. O zaman oyunumuza geçelim mi kanka?
Geçelim.
O zaman oyunumuza geçelim. <laughs> Ne seçeceksin kanka?
Ben Kel Ahmet'i seçiyorum.
Ben de beden hocası Rıza'yı seçiyorum. Seçtim kanka. Nerede oynayalım?
Sen seç.
Bura nasıl? Külliye mi bura? Nereye?
Buraya külleye benziyor, burada oynayalım.
Külliyede oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dalgayı sallıyorum. <laughs> Kanka görüyor musun dalgayı? Kanka dalgayı görüyor musun dalgayı bak.
Senin dalga niye çok sert?
Hayda. Kanka benim dalga çok esnek bak. Şöyle geliyorum. Geliyorum dalgayla vuracağım. Hop. Anana dalga kaldı. Dalga kaldı. Dur. Oha. Ben şöyle bir dalgayı şöyle bir savuştururum eşin. Savuştururum eşin. Daha savuşturuyorum. Hayır. Hayır.
Al oğlum bunu ağzına.
Hayda. Gel oraya kalk.
Yürü lan.
Aa.
Git sen o tarafa doğru, ben gidiyorum.
Geliyorum. Aa. Hayda dur. Dur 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 dur.
Hadi oğlum.
Onu oradan çıkarmam lazım. Onu oradan çıkar.
Gol.
Ah be. Olmadı ya.
Bellingham.
Bellingham. Hop. Ah.
Be.
Hop. Güm. Dalga vur. Vur dalgayı vur. Hayda da olmadı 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 olmadı. Bir daha bir daha geri geri geri. Hop hop güm. Bir tane koydum buradan. Dalgayla geliyorum. Dalga dalga dalga. Dalga.
Ah be.
Dalgayı veremedim. Dalga kaldı. Dalga dalga geliyor. Dalga geliyor. Dalga geliyor kanka. Tut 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 tut. Ah lan lan. <laughs> Lan. Kanka ucundan değdiriyorum, dalgayı veriyorum. Topa.
Hayır.
Ah bir tane attım be. 1-1. Kanka hazır mısın dalgaya? Hazır mısın? <laughs>
Al.
Ah vurdum lan. Kanka geliyorum. Hop. Oha. Kanka ne yaptın? İki büklüm yere yapıştım lan.
Gel lan buraya. <laughs> Al şu dalgayı. Allah.
Geliyorum. Hop. Oo, kanka sen vuruyorsun ha, yapıyormuş. Hop dalgayla uçar. Anam dur dur bir daha bir daha. Hop dalgayla.
Al.
Oha kanka ne yaptın oğlum? Yapıştım yere lan. Şeyle. Oğlum ne de yapamadım. Hop, hop, hop. Dalga bak bak. Esnek dalga kanka bak.
Benimki nasıl kanka?
<laughs> Kanka sen bug'ını bulmuşsun.
He?
<laughs> Hayır. Hayır. Olamaz.
Al.
Geleceğim kanka. Maslak polisi. Geleceğim.
Benim dalga yetişmiyor kanka.
Dalga arkada sekiyor benim kanka, görüyor musun bak.
Sen dalga da estetik. <laughs>
<laughs> Yeni yaptırdım. Hop. Oo nasıl vurdum ama ha. Kanka aha büyük dalga geldi.
Oğlum bu dalgada ben de hiç iyi değilim ya.
Kanka geliyorum. Aa, geliyor dalga. Ah vurdum kanka.
Ben sıkıştırdım seni oraya ya.
Kanka çok garip, ben aldım. Nasıl poz? Kelamet üzgün. Suriye oynuyoruz arkadaşlar. Suriye'deyiz. Evet bugün Suriye sokaklarında dalgalarımıza. Dalga geliyor kanka, hazır mısın? Boom. Oha. Hop. Adam ucu dalga yetişmedi.
Dalga yetişmedi, düşüyorum.
Düş lan.
Düşüyorum. Ah be, düşme Ahmet'im. Düş.
Diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme.
Ahmet'im.
Hop. Oo, hayır. Oğlum oraya düşünce şey yapayım.
Oğlum.
Aa!
Lan lan.
Dalga yetişmiyor, dalga yetişmiyor hocam. Dalga yetişmiyor. Aa, senden güç aldı. <laughs> Aa, hayır.
Lan oğlum.
Oradan nasıl çıkabilirim?
Benim dalgam yetişmiyor kanka.
Kanka oradan çıkaramam, senin üstüne çıksam. Aa, buradan dur uçarak gelsem. Aha! Uçarak vurdum lan. Aa! Nasıl çıkardım kanka, şimdi geliyorum bak o dalgayla birlikte topu götüreceğim. Aha. Geliyor dalgayla. Hop hop. Oy geliyorum geliyorum dalgayla. Geliyorum geliyorum. Kanka dalga getiriyorum. Dalga kaldı. Dalga havada kaldı kanka. Aa sal kanka. Oha. Ne yaptın kanka?
Oğlum yaptım da ben buraya yetişemiyorum. Ben savunma yapacağım.
Hayda. Oraya gitmem lazım. Seni dalgadan güç alırsam.
Üş.
Hayda. Hocam koşarım. Dur olmadı. Dur bir daha bir daha.
Oğlum benim dalga çok kontrolsüz hareket ediyor.
<laughs> Aha. Senin dalgadan yararlandım kanka. Hop. Güm. Aa lan ucunda kaldı.
Yetişemedim.
Aa ben de yetişemiyorum.
Git lan buradan.
Oğlum onu nasıl sokacağım oraya? Sokmam gerekiyor. Onu bir sokmam gerekiyor kanka. Sokabilir miyim?
Hayır.
Hayda. Buraya gel.
Yetişme, yetişme.
Hayır.
Gol.
Oha. Ne güzel attın kanka öyle.
Orada ölmem şanstı.
Hayır. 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 O dalga.
Ulan benim dalga niye böyle ya?
Dalga da veremedim. Dalga dalga.
Lan oğlum.
Aha.
Yürü git.
Aha lan. Aha şeref golünü atacağım. Koşuyorum dalga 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 geliyor dalga. Gelemedi dalga. Hop, seni bir savuştururum kanka.
Abi vuramadım.
Hayır.
Hayır. Ha.
Aa, ucunda kaldı sandım, alacağım sandım. Helal olsun kanka. Walter Swin. Nereye oynamadık? Deniz. Denizde dalga çok olur kanka. Hop. Lan oğlum daha yeni geldim. Bir dakika. Hop.
Ah be.
Üf. Havadan vurdum be. Nasıl kurtar? Epik kurtar. Hop. Dur dalgayı vereceğim sana kanka. Geliyorum. Hop. Ananı ananı. Oğlum olmadı.
Ah be.
Aa. Oğlum şu.
Ben mi bayıldım sen mi?
Sen bayıldın kanka. Ben şu an ne yaptığımın farkında değilim. Ayda yedik dalgayı ya. Şu dalgayı kontrol edemem.
Kumay dalga sadece denizde olmazmış.
Öyle kanka harbi. Burada da oluyor. Aha götür.
Aa, gitme lan.
Ay götürüyorum. Sal beni kanka. Sal beni. Oha alacağım.
Alma alma.
Oha aha götür.
Hayır. Aa.
Aa yaşasın. İşte.
Abi kendi golüme kaleme gol atıyorum.
Harbi. Aa, koşarım. Denize attın kanka beni. Dalga niyetine beni mi attın kanka? Aa kanka denizde gitmiyor dalga ya. Olmuyor ya. Oğlum.
Biraz dalgayı güçlü kuvvetli hareket ettirmen lazım.
Ayda. Kanka geliyorum bekle. Güçlü kuvvetli geliyor dalga. Ananı olmadı lan lan lan. Bir dakika bir dakika.
Oğlum benim dalga bu sefer sündü içe ya.
Harbi. Aha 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 hadi.
Ben hafif militanlık var bende Kumay.
Aha harbi kanka. Hadi hadi hadi.
Ah be. Al sen şunu.
Aa, tak vurdum. Tamam. Oğlum tamam. Tam ucundan kurtardım ha. Aa, oğlum nasıl yedim onu lan? Buraya oynamadık. Evet arkadaşlar Kalgoorlie'deyiz. Burada dalga daha çok olmuyor. Yiğitlerin mekanı bura. Burası yiğitlerim.
<laughs> Cehenneme benziyor Tuna.
<laughs> Bir tık Hayda yedik. Olmadı bu. Geliyorum.
Benim dalga bu map'te çalışmıyor kanka.
Kanka pasif kalmış. <laughs>
Kullanmaya kullanmaya.
Harbi.
Sen şunu al bir kafana şöyle.
Hocam sen. Hayır be.
Abi harbiden dalga yetişmiyor.
Hayır ya. Hayır. Oğlum onu oradan almam lazım. Nasıl alacağım?
Alamayacaksın.
Alamadım. Sen dalgamın üstüne çıktın kanka. <laughs> Kullanamadım. Aha.
Çok az. Ey, benim dalga beni uçurdu.
Harbi. Oha ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Anlamadım kanka. Geliyorum. Dalgayı kontrol etmede zorlanıyorum kanka ben şu an.
Şu an ben de zorlanıyorum.
Vurdum ama ne işe yaradı anlamadım. Vuramıyorum. Ah be. Şimdi dur dalgayı getiriyorum kanka. Yeni dalga. Gelemedi dalgam. Hayır. Hayır. Abi ya 2-0'dan çevirebilecek miyim? Hop, hop. Güm. Bir tane koydum. Bir tane koydum. Götürür. Götür.
Benim dalga çok gitti ya.
Götürmem lazım. Götürmem lazım. Hadi. Hayır be, kafama vurmasam. Ne güzel şey yapacaktım kanka. Geliyorum geliyorum. Hop. Aha. Hayır kanka onu götüremez. Olmaz. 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 Olmaz, bu dalga alman lazım.
Git lan buradan. Git lan.
Alman lazım bu dalga.
Dur lan.
Bu dalgayı alman lazım kanka. Kanka olmaz. Olmaz. Veremem onu.
Çiçeklerime top geliyor ya. Oynaman burada top.
Çocuklar bak, mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman emi?
Oynamıyoruz. Oynamıyoruz.
Var ya ben sana yardım et.
Aha. Aa harbi kanka. Soktum.
Hadi be.
Aa işte bir. İki olursa kanka beraber. Hop. Güm. Hayır. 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 Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Hadi.
Geliyorum. Aa, hayır.
Hayır. İttir Tunay beni. Destekleyin beni.
Hayır. Hayır. Hayır olmaz. Hayır. Ah be. Son anda yenildim ya. Son oyunumuz arkadaşlar. Bunda da şey yapacağız. Random oynayacağız bakalım. Son random maçımız. Hazır mısın kanka? Evet. Deniz bölümü geldi kanka. En sevdiğim bölüm. Kolayca beni yendiğim bölüm buraydı. Ahmet Hoca biraz yaşlanmış kanka. Dalgası biraz şey.
Sertleşme problem.
Problem yaşıyor.
Estağfurullah.
Oradan nasıl çıkaracağım ki?
Gol olmaması için ha? Götümle gol attım.
Burada özel hareket yaramıyor. Lan! Lan Ahmet Hoca sıkıştı. Sana dalga veriyorum aşağıya doğru kanka, hissediyor musun bak?
Ben de sana
<laughs> Saldı beni hocam. Oo, aha. Aa gol atacağım. Aa işte bu be, işte bu.
ya.
Ya. Geliyor kanka dalga. Geliyor. Geliyor. Dalgayla dövüyorum topu. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Uy.
Oha ne yaptın kanka?
Taktik uyguladım.
Dalgayı verdin harbi. Harbi dalgayı verdin kanka. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Harun'la böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Bay bay. Eğer buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma dostum. Yoksa dalga seni de bulur. Ve yanda çıkan iki videoyu da izlemeyi unutma. Belki seversin.